Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. Bugün sayfa kırk yediden başlayarak devam ediyoruz. Toplama işlemlerimiz var. Birinci etkinlik toplamaları yapın diye söylüyor. dokuz bir daha on, elde var bir. dört bir daha beş, bir de elde altı, elde bitti. sekiz üç daha on bir, bin yüz altmış sonucumuz. Evet, burada altı dört daha on, elde var bir. dokuz sekiz daha on yedi, bir de elde on sekiz, yine eldemiz var. beş üç daha sekiz, bir de elde dokuz, dokuz yüz seksen. altı beş daha on bir, elde var bir. sekiz bir daha dokuz, bir de elde on, yine elde var. dört iki daha altı, bir de elde yedi, yedi yüz bir. Evet, sıfırları yazıyoruz. sekiz beş daha on üçün üçü elde var bir. üç bir daha dört, bir de elde beş, beş bin üç yüz. Evet, altı beş daha on birin biri elde var bir. yedi dört daha on bir, bir de elde on ikinin ikisi yine elde var. üç bir daha dört, bir de elde beş, elde bitti. altı iki daha sekiz. bir sıfır daha bir, sekiz sıfır daha sekiz, bir sıfır daha bir, dört iki daha altı, altı bin yüz seksen bir. yedi beş daha on ikinin ikisi elde var bir, sekiz altı daha on dört, bir de elde on beş, yine elde var bir, yedi bir de elde sekiz, elde bitti. iki bir daha üç, üç bin sekiz yüz elli iki. Evet, altı beş daha on bir, üç daha on dördün dördü elde var bir, beş bir daha altı, bir de elde yedi, elde bitti. yedi dört daha on birin biri elde var bir, beş bir daha altı, bir de elde yedi, yedi bin yüz yetmiş dört çıktı sevgili öğrenciler. Devam. Köyümüzde beş bin dört yüz otuz iki kişi, komşu köyde de şu kadar kişi var diyor. Toplam kişi yani beş bin dört yüz otuz iki ile dört bin yüz kırk yediyi ne yapacağız? Toplayacağız. yedi iki daha dokuz, dört üç daha yedi, dört bir daha beş, beş dört daha dokuz, dokuz bin beş yüz yetmiş dokuz kişi toplam var. Evet, yine toplama işlemleri sormuş. Bunları sevgilerim şu yan tarafta e, yapmaya çalışalım. Neymiş? üç bin sekiz yüz altmış iki ile üç bin dört yüz elli altı topluyorum. altı iki daha sekiz. altı beş daha on birin biri elde var bir. sekiz dört daha on iki, bir de elde on üç, yine elde var. üç üç daha altı, bir de elde yedi. yedi bin üç yüz on sekiz yapar. Yan taraf şuraya yapalım. beş bin yüz seksen bir, iki bin yedi yüz on dört. Topluyorum. dört bir daha beş, sekiz bir daha dokuz, yedi bir daha sekiz, beş iki daha yedi. yedi bin sekiz yüz doksan beş yaptı. Buraya geldim. Bunu da yapalım. bin beş yüz yirmi sekiz, dört bin yüz elli altı. Topluyorum. sekiz altı daha on dört. Elde var bir. beş iki daha yedi. Bir de elde sekiz. Elde bitti. beş bir daha altı. dört bir daha beş. beş bin altı yüz seksen dört yaptı. <clears throat> Evet, buraya geldik. Şurada yapalım. dört bin beş yüz altmış bir, üç bin yüz seksen iki. Topluyorum. iki bir daha üç. sekiz altı daha on dört. Elde var bir. beş bir daha altı. Bir de elde yedi. Elde bitti. dört üç daha yedi. yedi bin yedi yüz kırk üç yaptı. Evet, devamı şunu şu kenarda yapalım. altı bin iki yüz on üç, bin üç yüz elli altı, bin üç yüz elli altı. Topluyorum. altı üç daha dokuz, beş bir daha altı, üç iki daha beş, altı bir daha yedi. yedi bin beş yüz altmış dokuz. Devam. Şunu da şurada yapıverelim. yedi bin üç yüz yirmi dokuz, bin yedi yüz yirmi bir, bin yedi yüz yirmi bir. Topluyorum. sıfır, dokuz bir daha on, elde var bir. iki iki daha dört, bir de elde beş, elde bir, pardon kaydı. Evet. Ne oldu? Eldemiz bitmiş oldu. yedi üç daha on, yine elde var bir. yedi bir daha sekiz, bir de elde dokuz. dokuz bin elli aradığımız sonuç. Devam ediyoruz şimdi. Evet, işlemlerdeki toplamı ikinci işlemde ilk toplam. Yani şunu yukarıya yazın, işlemler hep böyle devam edin diye soruyor. Evet, aynı mı? Yani şuradaki sonuç burayla aynı olursa işleminiz doğru diyor. Bakalım. altı, dokuz daha on beşin beşi elde var bir. bir, bir de elde iki, elde bitti. beş, dört daha dokuz. dokuz yüz yirmi beş. Bakın bunu buraya yazın diyor. Yazdım. Şöyle tam üzerine yazalım. dokuz yüz yirmi beş. beş, üç daha sekiz. iki, bir daha üç. dokuz, sekiz daha on yedi. bin yedi yüz otuz sekiz. Bunu buraya yazıyorum. bin kaymasın. bin yedi yüz otuz sekiz. sekiz, bir daha dokuz. yedi, üç daha on. Elde var bir. yedi, bir de elde sekiz. Elde gitti. bir, bir daha iki. iki bin sekiz yüz dokuz. iki bin sekiz yüz dokuz. Toplayalım. dokuz, altı daha on beşin beşi elde var bir. üç, bir de elde dört gitti. sekiz, beş daha on üç. dört daha on yedinin yedisi elde var bir. iki, dört, beş, bir de elde altı. altı bin yedi yüz kırk beş. Bakın aynı sonuç. O zaman işlemimiz doğru. Gelelim beşinci sorumuza. Verilen sayıları bulun diyor. Bakın dört ile kaç toplarsak yedi yapar? Evet, buraya kaç yazacağız? üç yazacağız değil mi? yedi. C'yi üç bulmuştuk. Şuraya üçü yazıyorum tekrar. Evet. üç ile B'yi toplamışız, sekiz yapmış. O zaman ne olur? Burası beş olur değil mi? beş, üç daha sekiz olur. A'yı da buradan ne yaparız? iki olarak bulmuş oluruz. O zaman işlemimiz e, ne olmuş oldu? iki yüz seksen yedi, otuz dört, iki yüz elli üç. A'yı iki bulduk. Evet, B'yi beş bulduk. C'yi üç bulduk. Topladığımızda yedi, üç daha toplam on yapmış olur.
Evet, kırk yedinci sayfa bu kadar sevgili öğrencilerim. Evet, sonraki sayfalara bir sonraki dersimize geçelim. İstediğiniz sayfaları lütfen yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz lütfen abone olun. E, derslerimize e, önce kendimiz yapalım. Buradan sadece kontrolleri yapalım. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.